Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Kitab-ül Cinayat. He? Bu cinayetlerden bahsedecek. Biliyorsunuz cinayet, cinayetin çoğuludur, cemidir. Tamam. Evet. Tabi bunun altına öldürme de girer. Bir şeyi kesmek de girer. Yani mesela bir organı kesmek ya da yaralamak. Hepsi cinayettir. El-katlu, önceden katilden bahsediyor. Diyor el-katlu ala thelâfeti adrubi. Öldürme üç kısımdır. Amdun mahadun. Salt kasti olan. Mahaz. Mahaz yani salt. Sadece kasti. Yani öldürmek için vurmuş. Ve hataun mahadun, bazen de sadece hata, hata olmuş. Başka bir şey atmışsın gitmiş ona değmiş. Ve amdun hata. Amd, ne dedi? Ve amdun hata mı? Evet. Ve amdun hata. Bir de ikisinin arası. Amd hata. Anlaşıldı mı? Fel amdul mahad, mesela amd-i mahad nedir? Yani salt öldürmek için yapılan. Tamam. Ve en ya'mide ila darbihi, birisini vurmaya kastetse bima yaktulu galiben, genellikle öldürücü bir şeyle. Yani mesela kurşun sıksa veya şey yani mesela belden yukarısına sıksa genellikle bu öldürür. Tamam. Ve yaksidu katle, tam bununla beraber ve yaksidu katle bidalike, bununla da onu öldürmek istese. Çok fazla içerinde de olmadı. Tamam. Zayıf bak. Ve ma zekerel musannifu min i'tibari kasl kasti katli zayıfun. Kim kasti bilecek? Zaten hiç kimse demeyecek. İslam'da kısas var. Bu adam getirecek, öldürülecek diyecek mi? Yok, benim zaten niyetim onu öldürmek değil. Hmm, hiç fazla bir anlam yok. Anlaşıldı mı? Onun için şey, İbn Kasım demiş zayıftır o. Tamam. Ve bu şart zayıftır yani. Yani ve yaksidu katlehu bu bilinemez ki, bilinebilecek bir durum değil. Tamam. He? Yani o ona göre diyor yani öldürücü bir şey ve onu öldürmek de isteyecek. Feyecibul kavetu aleyh. Tabi burada o zaman ne vacip olur? Kısas vacip olur. O, o cinayet edene kısas vacip olur. Fe in afa anhu, eğer o yani cinayet ona cinayet yapılanların tarafında bu af edilirse, anlaşıldı mı? Yani fe in afa veliyyül e, katili anhu. Anlaşıldı? Zaten öldürülen zaten ölmüştür. Anlaşıldı mı? Onun velisi eğer onu affetse o zaman vecebe diyetun mugallazetun haletun fi malkat. O zaman mugallaze bir diyet vacip olur.
O ve hazır. Ve katil malından verilecek. Şimdi o diyet gelecek. Tamam. Yani mugallaze yani şey edilmiş diyet. Yani pekiştirilmiş. Yani şeydir ha. Yani tam en şeydir. Yani biraz fazladır şey. Bu gelecek. Tamam. Vel hatal mahd nedir? En yermiye ila şeyin bir şeye atsa feyusibe feyusibu racule. Gitse bir kişiye değse. Anlaşıldı mı? He? En yermiye ila şeyin feyusibe racule. Feyaktulehu. Ve onu öldürse. Fela kavede aleyhi. Tabi bu burada şey yok. Çünkü gerçi tamamen şeydir. Söyleyin. Yanlışlıkladır. Tamam. Fela kavede aleyhi zaten. Bel tecibu aleyhi diyetun muhaffefetun ala kıleti. Burada muhaffefe bir diyet var. Biraz hafiflaştırılmış bir diyet. Yani arttırılmış değil. Hafif. Yani o gelecek şimdi. Muhaffefe nedir? Mugallaze diyet nedir? Onlar zaten gelecek. Tamam. O da alel akile. Akrabalara. Yani onun asabelerine. Anlaşıldı mı? Yani sadece katil vermez burada. Kendi akrabaları da burada sorumludur. Tamam. Muecceletün ve muecceldir. Muaccel değildir. Yani hazır değildir. Yani şeydir. Vadelidir. Fi selâsisinin üç senede peyderpey onlar yani o aile o, o parayı ödeyecek. O maktulün şeylerine. E, e, varislerine. Ve amdül hata. Amdül hata nedir? En yaksida derbehu birisini vurmak istese bir malaklu galiben. Normalden mesela değnekle birbirlerini vuruyorlar. Genellikle öldürmüyor. Feyemutu ve ama ölür. Öldü. Yani denge, bir, bir toka attın ya bir yumruk vurdun öldü. Normalden yumrukla çoğunlukla insanlar ölmez. O zaman yine felâ kavede aleyhi, kavet yok. Bel tecibu diyetun mugallazatun alel akile. Yine diyet mugallazadır ama akrabalara. Ve müecceletun yine müecceldir. Yani vadelidir fi telasi üç senede. Anlaşıldı mı? Ve şeraitu vücubil kısasi erbaatun. Kısasın vacip olma şartları dört tanedir. En yekunel katilu baligan akilen. Öldüren kişi balık olacak, çağına ermiş olacak ve akıllı olacak. Öyle değil mi? Deli birisi kaç kişi de ölse öldürülmez. Ya da çocuksa öldürülmez. Ve ellâ yekûne vâliden maktûli. Öldürülenin babası olmayacak. Bir adam kendi oğlunu öldürse öldürülmez. Yani babalar normalde öldürmez. Eğer öldürdüyse mutlaka bir şeydir. Ya mesela psikolojisi bozulmuş ya da kasti olmadan ölmüş. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla çocuktan dolayı baba öldürülmez.
Ve en la yekunel mektulu enkase minel katili ve maktul öldürülen öldürenin öldürenden eksik olmayacak bir küfrü. Mesela öldüren Müslümandır, öldüren kafir ise o zaman kısas şart değildir. Gerçekleşmez. Ev rıkı, ya mesela rık varsa tabi bu Şafilerde var. Bazıları diyorlar rık mık fark etmiyor. Anlaşıldı mı? Rık yani kölelik. Yani bir mesela öldüren özgür, öldürülen köle ise kısas gerçekleşmez. Yani o zaman diyet alınır ha. Ve tuktelul cemaatu bil vahdi. Bir cemaat bir kişiden dolayı öldürülür. Şartlar yerindeyse. Mesela diyelim ki beş kişi birlikte birisini öldürmüş. Hepsi öldürülür. Ve kullu şahseyni ceral kısasu beynehuma fi nefs yecri beynehuma fil atraf. Yani e, şeyle ilgili, yani kısasta, kısasın aralarında e, olan her iki kişi etraflarda da, yani organlarda da yine kısas olan arasında icra edilir. Yani iki kişi birbirlerini öldürdüklerinde eğer kısas gerçekleşiyorsa birbirlerinin ellerini kestiklerinde, kulaklarını kestiklerinde ya da başka bir yerlerini kestiklerinde de yine orada da şey, kısas gerçekleşir. Tamam. Ama dedi kısas gerçekleşmiyorsa, mesela birisi kafir, birisi Müslümansa o zaman organlarda da gerçekleşmez. Anlaşıldı mı? Ve şerait vücubil kısası fil atrafi, etraflarda, etraf dediğimiz organlar. Anlaşıldı mı? Aza. Tamam. İşte etraflarda kısasın vacip olma şartları ba'de şerait mezkur. O söylediğimiz şartlardan sonra. Zaten onlar olacak. Artı isnan, iki şart daha var. Nedir o iki şart? El iştiraku fil ismil has. Yani iki, yani o o, o mesele sen onun sağ elini kestiysen sen sağ elini kesilecek. Sen onun sağ elini kestin, senin sağ elin yoksa o zaman nasıl olacak diyecek herhalde. Mesela el yumna bil yumna vel yusra bil yusra. Öyle olacak. Yani yemin, yemin de kesilecek. Sol, solla kesilecek. Anlaşıldı mı? Ve ellâ kunu bi ahad tarafeni şelel. Ve iki taraftan birisinde bir felçlik olmayacak. Sen onun elini kesmişsin, onun eli felçliydi. Sen elinde sağlamdır. O zaman iki şey arasında gerçekleşmez. Tamam. Ve kullu udvin ukhide min mifsalin fefihil kısasu. Eklemden alınan her azada kısas gerçekleşir. Yani mesela sen elini buradan kesmiş. Ya buradan kesmiş. Ya buradan kesmiş. Anlaşıldı mı? Ve la kısase fil curuhi, ama yaralarda kısas olmaz. İlla fil mudiha. Ancak mudiha dedikleri diyor kemiğe ulaşan yara. Niye diğerlerde olmaz? Diğerlerde nasıl ayarlayacaksın mesela o ne kadar deldiysen de o kadar deleceksin. Yani kısas nasıl alınacak? Anlaşıldı mı? Ama eğer mesela kemiğe ulaştıysa senin yaran, sen, o, o da mesela ona uygulanacak şey de karşılık da e, kısas da kemiğe dayandırılacak. Mudiha dedikleri kemiğe dayanan şey, e, yara. Burada duralım mı? Bak ve diyetu ala darbin mugallaza muhaffef falan gelecek ha. Tamam.
Bu şeye bakalım.